Merhabalar, ben Kaan. Bugün biraz Grasshopper'da neler yapılabiliyor'dan başlayalım istiyorum. Daha önce yapmış olduğum, çok da ahım şahım olmayan bir projenin anlatımını yapmak istiyorum. Önce perspektiften malzemeye bakalım. Böyle bir vazo gibi bir şey. Bunu zannediyorum başka bir dosyada yapmış olmam lazım. Çok da önemli değil. Bunu herhangi bir şeyden, SolidWorks'tan, N X'ten, canınızın çektiği herhangi bir modelleme dosyasından modelleyip File şurada, burada import üzerinden import edebilirsiniz. Şimdi biraz daha bugün göstermek istediğim şey Grasshopper tarafı. Yukarıda Tools'dan Grasshopper'a girdik. Bu arada ilerleyen bir iki video daha çekmeyi planlıyorum. Onlarda da daha çok bu M E dört yüz altmış üç ödevleri kapsamında yahut, e, ODTÜ Katemer'deki A B B robot ile yapılabilecek konular hakkında bilgi vermeyi amaçlayacağım. Bu task five miydi? Evet. Dosyalar çok karışık. Eski zamandan kalma. Geçen yıl yapmıştım bunları. Şu an çalışıyor mu çalışmıyor mu emin değilim. Bakalım. Çalışıyor olması lazım. Sizle beraber kontrol edeceğim yani. Şimdi şöyle bir şey var. Çalışıyor, güzel. Şur-, şuna bastığımız zaman sadece selected objeleri görebiliyoruz Grasshopper'da. Bu boşta kalmış eski bir şey, bunu silelim hatta. Şimdi bu aslında bir mesh objesi. Ama ben bunu brep diye import edebiliyorum direkt buradan sağ tıklayıp set one brep dediğimde bunu seçtiğim zaman bu brep olarak, yani boundary representation olarak geliyor. Deconstruct brep diye bir şeyimiz var. Adı üstünde deconstruct ediyoruz. Ve biz bunun her şeyden önce tabanını bir bulmamız lazım. Şuradan göstereyim hemen. Bak. List item'dan item tabanını bulduk. Tabanını bulup geometriden area'dan, e, centroidini buluyoruz. Yani elimizde bir nokta var. Neresi? Pozisyonlara temas edeceği noktanın centroidi aslında bu. Doğru mu? Evet.
Şimdi bunu offset vermişiz falan filan. Oralara geliriz sonra. Şimdi biz ne yapacağız? Ne yapmak istiyoruz? Önce ondan bahsedelim. Şurada bir gösterelim. Sıfırlayalım bu arkadaşı. Bu arkadaş en son yavaş çalışıyordu. Muhtemelen hala yavaş çalışıyordur. Evet. Güzel. Şurada bir görelim. Şimdi bu gördüğümüz şey nedir aslında? Bu oklar var. Bu oklar nereden baktığımızla alakalı. Yani torch'un e, work object'e baktığı açıları temsil ediyor. Simülasyona bakalım. Slider'ı oynatarak bakalım. Şimdi ne yapıyor aslında? Geldi yavaş yavaş. Pozisyoner dönüyor farkındaysanız. Bizim torcumuz sadece ufak ufak hareket ediyor. Çok ufak hareketler. Zaten amacımız da buydu. Böyle geldiği zaman yavaş yavaş gidiyoruz. Path'e baktığımızda aslında biz bu arkadaşın ne yaptık? Front view'dan baktığımız zaman şu bir sol yarısını bakalım. Aynısı şuradan alın. Sol yarısının dış kontürünü yapmış olduk. Ama eş zamanlı olarak pozisyoner döndüğü için ve bunlar koordineli olduğu için biz bunu üretmiş olduk gibisine. Şimdi şuradan perspektife geri dönelim. Aslında en son çıktığımız böyle bir şey olacak. Bakalım biz bunu nasıl yapmışız? Ben de hatırlamıyorum. Beraber bakacağız. Şimdi biz en son ne yapmıştık? Buradan centroid'i bulmuştuk. Bunu biz sıfır noktasına, yani orijine taşımamız lazım. Gittik. Elimizdeki ilk boundary representation'ı orijine taşıdık. Move komutuyla. Ondan sonra ben bunu tekrar taşıyacağım. Nereye taşıyacağım? Öyle bir sorumuz var. Daha önceden oluşturduğumuz bir referans plane'imiz var. Bir dikdörtgen. Bizim work objemiz bunun içinde olmak zorunda. Böyle yapmak zorunda da değilsiniz de. Ben öyle yapmışım. Ee, yine iki bir, yine bir vektör oluşturuyoruz. O vektörümüz de şu aslında. Bu referans plane center'ına nereden? sıfır sıfır noktasından. Çünkü daha önce sıfır sıfıra taşımıştık. Bir vektör oluşturduk. Bu vektörün çıkışı, bu move'un girişi ve gittik bu boundary representation'ı referans plane'imizin ortasına taşıdık. Ondan sonra bu deconstruct brep ile face'lere böldük bunu. Bu arkadaş dokuz face'miş. Hatta bunu şöyle görebiliriz. Bir tane slider'la face'leri tek tek bakalım bakalım ne varmış. Ee, on diyelim. Buradan başlayalım. Sıfırıncı face, birinci face, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci. Aslında dördüncü ile beşinci çok yakın. Gerçek hayatta çok bir farkı da olmaz. Ama önemli değil, durabilir. Bize zararı yok. Mu? Baktık. Hmm, tekrara giriyormuş. Ben o yüzden ikiye bölmüşüm. Beşinci face'ten sonra hatta şöyle tekrar bakalım. altı, yedi, sekiz. Evet, tekrara girmiş. Bu tekrarda şu çok mantıklı. Bizim aslında bir objemiz, objemiz bir mesh ve bunun bir kalınlığı var ya. Ama biz arasında bir şey yapmayacağız. Yani normalde o iki mesela sekizinci face ile birinci face arasında bir et kalınlığı var. Çok ufak. Biz onu şey yapmayacağımız için, önemsemediğimiz için işimize yaramayan yüzeyleri silmişiz. Güzel. Export ettik. Burada bir Python kodumuz var. Neymiş bakalım. Terse çevirmişim. Bunu Python olmadan başka şeylerle de yapabilirsiniz. Şimdi bu face'ler list ya. beş tane ee, içeriği olan bir list bu. Bunu terse çevirmişim. Olur. Ondan sonra bunun kontürünü almışız. Kontürle alakalı da şöyle bir şey var. Kontür diye bir komutumuz var.
Bir noktadan itibaren başlangıç noktası sıfır sıfır eksi yediymiş. Z ekseninde yedi milimde bir olmak üzere kontür almışız. Bunu şey yaparsak eğer mesela azalttığımız takdirde çizgilerin sıklaştığını görebiliriz. Hatta şu an o kadar sık ki sanki şey gibi duruyor. Bilgisayarımı zorlamak istemiyorum. O yüzden yedi güzel. Ama mesela şunu göstermek isterim. Kontür alıyoruz ya. Biz bu direction'ı değiştirirsek. Hop. Şimdi şöyle bir şey var. E, noktalar genelde vektör yerine de kullanılabiliyor. Mesela bu bir vektör. Ama ben şu an bir sıfır sıfır noktası yaptım. Şu an çok yeni bir kontürümüz oldu. Bu sefer işte x ekseni yönünde yine, e, yedi milim aralıklarla dilimleme yaptı. Gerek yok bunu. Çünkü z ekseninde yapacağız. Kullanmış mıyız? Kullanmamışız. Neyse. Buna bir offset atmışız. Dışarıdan olsun diye. Normal. Offset'imize bakalım. Curve. Bu offset curve, e, demin kontürünü aldığımız. Distance üç koymuşuz. Plane. Hangi plane? Hmm. Bu da şeydi değil mi? Evet. Bizim vazomuzun taban plane'ine göre şey yapmışız. Şimdi burada pattern oluşturmak için yapılan bir şey var. Ee, komponent var. Onu kullanmışız. Ondan sonra şu an benim elimdeki bu arkadaşlar hepsi, e, kapalı curve'ler. Kapalı curve'leri divide ettiğimiz zaman kaça divide etmişiz? ona divide etmişiz. Bu ne demek? Top plane'den baktığımız zaman yok. Ee, front'tan bakarsak daha kolay görürüz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on olması lazım. Buradan Arada sıkıntı yaratıyor bu arkadaşlar. Crackli dosya kullanınca böyle oluyor. Kullanmayınız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. on tane noktaya bölmüşüz her offset'imizde. Şimdi noktaların listesi, bakın kaç tane noktamız varmış toplam. bin yirmi tane noktamız varmış. Şimdi bu noktaların tanjantları önemli, curve'a. Noktaların kendileri önemli. Nereden başlayalım? Yukarıdan başlayalım. Şimdi bizim burada en son bu arkadaşı biz şunu move etmiştik. Ondan sonra gittik buraya move ettik. Doğru mu? Doğru. Ondan sonra bunu burayla işimiz yok. Özür dilerim. Sabah böyle yanlış şeyler anlatıyorum. Bunların plane olması lazım. Çünkü plane olmaz ise torch nasıl gidecek o noktaya onu bilemeyiz. Yani referans plane'leri, bunu yap üç D printerlarla falan da uğraştıysanız mantıklı gelir zaten. Yoksa bir dünya matematiğe girmek lazım. Bence gerek yok. Bunu align'lamamız lazım. Nasıl align'lamamız lazım? Bunun tanjantlar vardı ya demin, şu noktaların tanjantları. Ee, tanjantın torch tanjanttan gelecek şekilde align'lamamız lazım. Bu o işe yarıyor. Bu arkadaşımızla içeriden değil de mesela bunu koymazsam e, vazonun içinden yapmaya kalkar. Bir önceki şeylere çarpar. Bu targetimizin plane'leri. Şimdi geldik referans plane'e, tekrar dönelim. Referans plane'imiz bu. Centroid'imiz burada. Burada bu noktayı yine plane'e çektik. Bu arkadaş adı üzerinde referans plane. Yine yukarıda normal plane'lerimiz vardı. Referansa göre yapmamız lazım. Şimdi burada gördüğünüz bir vektör var. Bu vektör ne işe yarıyor? Benim daha önce böldüğüm noktaları, yani hep vektörlerle şimdiye kadar taşıdık ya. Bu sefer taşıma yapmıyoruz. Bu vektör bu noktadan şeyin ortası, pardon, ee, referans plane'imizin orta noktasından İlgili çalışmak istediğimiz noktanın ya bir vektör oluşturduk. Bu vektör ile e, unit açının x yönündeki unit vektörün arasındaki açıya baktık. Hangi plane'de? Tekrar gösteriyorum. Referans plane'imizde. Ondan sonra bu angle radyan cinsinden verir. Dereceye çevirdik. Dereceye çevirdiğimizde bana bin yirmi tane derece değeri geldi. Şu Python kodunu açayım. Diyelim ki dört yüz elli gibi bir derece geldi. dört yüz elli derece demek external axis kendi etrafında bir tur dönecek. Ondan sonra, e, gidecek doksan derece daha dönecek. Bunu istemiyoruz. Onun yerine sadece doksan derece dönsün gibi bir derdimiz var. O yüzden çok basit bir Python kodu. Burada da işte çıktılarımız var. Bunların negatifini aldık. Dönüş yönüyle alakalı tamamen. Almasanız da ölmezsiniz. Ama alınca daha güzel oldu. Şimdi bir baktık. Ana olmuş istediğimiz. Şimdi daha primer şeylere bakalım. Şimdi bizim bir robotumuz var. Robotumuzu simüle etmemiz lazım. R C A B B diye bir kütüphane var. Ben onu kullanıyorum. Bunun için robot kütüphanesini de kullanan var. Ama bizim cihazımız A B B olduğu için R C A B B daha güzel yapılmış. Robot presetler var. Mesela bu I R B bin iki yüzde kalmış ama biz de değiştirebiliriz bunu. Değiştirelim zaten. Ne var bizde? I R B bin altı yüz altıya bir kırk beş olması lazım. Değiştirdik. Daha büyük bir şeyimiz oldu. Şimdi ben robotu değiştirdiğim için şeyde sıkıntı çıkabilir bu arada. Çıkmamasını umut etmekle beraber çıkabilir. Bakacağız. Hı, çıkmadı. Tamam, sıkıntımız yok. Çıkar mı diye düşünmüştüm. Robotu değiştirdiğimizde boyutlar değiştiği için bazen sıkıntı yaratabiliyor. Robot Tools buradaki şu an koni ile modellenmiş kısım. Şu kısım. Bir tane çok da önemli olmayan bir koni oluşturdum. Bu example yani.
Bu arada e, şey de söyleyeyim, mesela Grasshopper'da yaptığınız bir şey Rhino'da modellemiş de oluyorsunuz aynı zamanda. Mesela cone diye bir şey var. Base'imiz normal X şey origin. Radiusu bu olsun, uzunluğu bu olsun dediğimizde bizim çıktığımız o koni oluyor. Mesh dediğimizde mesh'e çevriliyor bu. Robot tool şeyinde işte isim, mesh, attachment plane nereden bağlanacağı yani. Ee, sonra ne var? Tool plane. Tool plane'de şey gösteriyor. Nereye si şeye değecek. Ucu yani. Ee, load data'da çok ağır şeylerle çalışmadığınız zaman kullanmanıza gerek olmayan bir şey aslında. Robot presetine geldiğimiz zaman pozisyon plane zaten X Y'de duruyor bizim robotumuzda. Robot tool'u açıkladık. Harici eksene bakalım. Harici ekseni ben yaptım zamanında. Çok da şey önemli değil ama nasıl, bu şey çok önemli. Bunların isimlendirmeleri önemli. Ee, daha önce robotun kendi presetlerinde pozisyonel nasıl isimlendirildiyse öyle e, isimlendirilmesi lazım. Bunu orient ediyoruz ve external rotational axis olarak tanımlıyoruz. Bu robot preset'e giriyor. Aynı zamanda work objesi oluşturuyoruz. Bu şu demek aslında. Ben sadece burada çalışacağım. Yani bu pozisyonların üzerinde çalışacağım. Başka bir yerde çalışmayacağım kardeşim bilgisi veriyor. Bu arada work objenin de isimlendirmesi e, cihazda nasılsa öyle değişmesi lazım. Şimdi geldik, sol kısmı tamamen anlattık. Bu robot preset nereye giriyor onu gösterelim. Robota giriyor. Bu ne? Path generator. Ama bu path'e nasıl gideceğiz? O path nasıl oluşacağız? Biraz da oradan gelelim. Öncelikle bir tane safe pozisyon belirlememiz lazım. Bizim safe pozisyonumuz neymiş? Joint target'ın, tamam mı? External joint pozisyonunun sıfır olduğu yer. Yani pozisyonları sıfırladığımız yer demişiz. Burada şey robot joint pozisyon sıfır olduğu için bu arkadaş tam olarak böyle dimdik duruyor. Yani şu an gittiği nokta, bulunduğu nokta bizim safe pozisyonumuz. Ne diye isimlendirmişiz? Initial target diye isimlendirmişiz. Ondan sonra şu an burası çok gereksiz olmuş ama muhtemelen zaman için yapmışımdır.
Bölmüşüm ben bu arkadaşları. Bu arkadaşlar ne? Burayı anlattık, tamam. Bu robot tool'dan çıkan data. Bunu direkt bölmeden bir tanesine verip e, prosesin direkt akmasını da sağlayabilirdik. Öyle bir şey yapmışım. Muhtemelen ya hızlarda farklılık vardı eskiden ilk yaptığımda, bilmiyorum. Şimdi şu move komutuna bakalım. Movement type var. Absolute, leg joint. Ee, bunlar için biraz rapid kod bilmek lazım. Farkına bakmak lazım. Zaten yapay zeka var. Sorduğumuz zaman güzel cevaplar elde ediyoruz. Speed data var. Ne kadar hızlı gideceğiyle alakalı. Zone data var. Zone data da şu aslında. Şu an sıfır. Ee, ama nasıl gösterebilirim? Nasıl anlatabilirim zone datayı? Şuradan bir anlatmaya çalışalım. Şimdi nokta nokta gidiyoruz ya. Şu an bulunduğu noktadan bir incremental diğer noktaya gidişte dümdüz mü gidecek? Biz buna bir dönüş radyusu verecek miyiz gibi bir soru aslında. Zone data beş olsa mesela robota şöyle bir kolaylık sağlamış oluyoruz biz. Ee, beş milimetre yarı çapında bir şey düşün. Nokta düşün. O noktayı tarayabilirsin. O noktadaki herhangi bir nokta, şey o nokta, o küredeki herhangi bir nokta bizim robot ıı, target'ımız olur gibi bir şey oluyor tam olarak. Neyse işte baktığımızda bunları merge, et, merge ettiğimizde, merge ne abi ya? Merge ettiğimizde şeyler ortaya çıkıyor, path. Ee, Path Generator'dan bunu bir simüle edebiliyoruz. Ee, oryantasyonu şeyleri. Bunlar olmasa da ölmezsiniz. Sadece görsellik için şu kısım. Aynı şekilde Rapid Generator'dan da robot ne bu? Ee, resultlarımız. Pardon, robot dediğimiz bu robot preset'ten gelen çıktı. Aksiyonlarda bizim merge ettiğimiz movement'larımız, baktığımız zaman bize gayet güzel bir çıktı veriyor. Bunu buradan sağ tıklayıp save dediğimiz zaman da direkt mod file olarak rapid dosyasını indirebiliyoruz.
yirmi beş dakika olmuş. yirmi beş dakikadır konuşuyorum. Yoruldum. Bence şimdilik yeterli. Zaten bir introduction olarak daha önce ne yapmışız'a baktık. Belki bir sonraki videoda bunun benzeri bir şey kendimiz yaparız sıfırdan. O biraz daha uzun sürer ama yapmış oluruz. Siz de görmüş olursunuz. Bakalım şimdi buna. Tekrar bir dönüşüne bakalım. Pıtı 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 ne kadar güzel dönüyor işte. Ha bu arada şunu ben kendim ekledim. Eklemeyebilirsiniz. Çok gerekli bir şey değil. Bakın şurada dönmüyor farkındaysanız. Şu ilk zamanlarda. Çünkü şey dedik, hani gittiği yeri bir tarayalım. Ki burada bir sıkıntı var mı? Tarama esnasında herhangi bir kaynak atımı olmayacak. Ondan sonra pozisyonerle beraber gidiyor, dönüyor falan filan işte. Evet, görüşmek üzere. Şimdilik benden bu kadar.